İsmim Yusuf Nizamoğlu. Hatay'ı anlatamam. Yani bunun tarifi yok. Olay yerine bütün ekiplerden önce vardık. Öncelikle dinleme yaptık. 6 canlının sesini aldık. Biri Judy'ydi, öbürü Rim. 4 kat aşağı inmemiz gerekiyordu. Canlıların çoğunun bodrum katında olduğunu tespit ettik. Madenci arkadaşlarla beraber galeri kazdık. -4'e kadar indik. Sola doğru 3,5 metre gittiğimizde Judy'ye yaklaştık. Saat 7 sularına yakın. Abi ben çok kötü kokuyorum. Yani bana yaklaşmasanız olur mu dediğinde sen bizim canımızsın, olsun demiştik. O zaman beni hamama götürün dedi. Biz de tamam söz, sen kurtul, seni hamama götüreceğiz dedik. Oradaki bütün ekipler gözyaşı içerisinde. Judy'mizi sağ salim bir şekilde elhamdülillah çıkarttık. Biz Judy'yi çıkarttığımızda iki tane büyük artçı depreme denk geldik. Judy ile 14-15 saat boyunca konuştuk. Telkinlerde bulunuyorduk. Judy iyi misin? Judy ses ver. Nasılsın? Şimdi o bir duygusal bağ oluşturmuştu aramızda. Biz buraya gireceğiz amirim deyip. Elhamdülillah hem Judy'yi hem anneannesini hem Rim'i sağ çıkarttık.
Madencilerin bir domuz damı sistemi var. Bu arkadaşlar o sistemi çok iyi yapıyorlar. Bu sistem sayesinde 5-6 metre ilerledik ve ilerlediğimiz zaman kız çocuğu vardı 16 yaşlarında, Rim. Onu ayağı sıkışık halde bulundu orada. Madenci arkadaşlarla çok uğraştık. Kendi ekipmanımızı aldık ve içeri girdik. Ayağını oradan kurtardık. Rim tabii konuşamadı biraz. Yavaştan SD'yi aldık. SD'yi aldığımızda Rim kendisi dışarı çıkar çıkmaz alkış yaptı. Tekbir de söyledi, en büyük asker bizim asker.
Aferin, aferin.
Şaşırdık, hani ne yapacağımızı bilemedik. Çok duygulandırdı biz bu. Dışarı aldık. SD'yle tutuyorum ama bırakmak istemiyorum SD'yi, hani ben götüreceğim diye. O şekilde bir anım vardı orada. Allah'a çok şükür de Rim'i aldık. Hadi Ayşe diyorlar bana dedi, orada konuştu bizimle. Ayşe dediler bana dedi. Çok duygulandırmıştı beni.
Gönül isterdi ki o altı canlının altısını da almak. Yani ülke olarak en önemli şey birlik ve beraberlik. Her zaman devletimiz ve milletimiz bir olduktan sonra her zorluğun üstesinden geliriz.